Şimdi şunu yaparsak. O zaman B şıkkı bu. Evet. Buralardı yanlış. Bunun altını çizmem gerekiyor.
Yelek mi? Bitti mi?
Ne bağırıyor? Tuvalete gideyim ben biraz ya.
Ha?
Tuvalete gidiyorum ben.
Ha, gelmiş. Saklamış ya.
Çalayım.
Yok başladı mı? Hiç başlamadı. Benim bu çizgi kaldı. Burada. Güzel tepki kaldı. Şuraya sakla. Hadi gel. Hepsini sakladık bari. Çok kaldı. Sen bunu almıştın, ben bunu.
Nasıl yani? Kitaplarım nerede? Siz mi aldınız?
Yo.
Ya.
Siz mi aldınız?
Yo, çantamda.
Ya.
Çantamda.
Çantanın içine mi koydunuz şimdi siz? Ya iki dakika bir tuvalete gireyim dedim hemen. Ee nerede? Nerede? O kadar eşya nereye gitti?
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Bir yerlere mi koydunuz ya? Of, nerede ya? Ben ders çalışmam lazım.
Şaka yaptık. Biz sakladık.
Nerede peki çantalarımı getirin?
Tamam.
Çantalarımı diyorum, kitaplarımı. Ay burayı da kamerayı koymuşlar. Nasıl sakladılar? Görüyor musunuz bunları? Bir sürü kitaplarım vardı burada. Ay ben nasıl göremedim onu?
Silgini bile sakladık. Onu hemen sakladım.
Ah, bir sürü test kitapları var burada.
Neden? Neden pek de buradaydı.
Dezenfektanı bile koymuşlar ya.
Ne yap?
Allah sizi ne yapmasın.
Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar ya kamerayı öyle bir yere saklamışlar ki. Gördünüz mü? Yastıkların arkasına sadece kamera çıkıyor. Ve ben de onu göremiyorum.
Aa,
Kalemlerimi falan.
kalem.
Bir şey olmaz, ben toplarım. Ama bir an aklım çıktı yani. İçim içimden gelmedi.
Kilidi burada. <laughs>
Benim bunlara ne oldu ya? Nasıl kayboldu bunlar?
Ay. Hadi
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kızların bana yaptığı şakayı eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalım, kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kesinlikle bunu ben bilmiyordum değil mi?
görüşürüz.
Kesinlikle bilmiyordum gerçekten.
Görüşürüz.
Anlaşmışlar galiba ikisi. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Kendinize koronavirüsten kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.